Efendim?
Evet değerli canlar, ben Alex Emi Ümit Yücel ve
Saat yine çok.
İlknur Yücel.
bugün yirmi altı sıfır üç iki bin yirmi dört Adana'dayız ve Çukurova Devlet Hastanesi'ndeyiz.
Halil Bey. Dün gelmiştiniz değil mi Halil Bey siz? Kartınızı imzaladınız mı?
Birkaç ay önce bu sağ kolumun şurada kas kalınlaşması, doktorlarımız böyle söylüyor, kas kalınlaşması olmuştu.
Ha, tamam. O zaman girişte sekreterya var. Evet. Sekreteryanın orada bekleyin Halil Bey.
Bir on gün kadar bir fizik tedavi bu şekilde gördüm böyle.
Ee, kart imzalayıp o kartla geleceksiniz.
Ee, böyle elimi böyle kaldıramıyorum. Şu yaptığım gibi yapamıyorum. Böyle kısıtlıyor benim burası. Buradaki ağrı. Onun için bir on gün kadar fizik tedavi yaptık. Fakat yeterli tam gelmedi. Tekrar doktordan randevu aldık. Yeni randevudan sonra tekrar yine bize bir yirmi gün, yani bu yıl boyunca artık fizik tedavi hakkımı tamamen dedim, gerekirse hepsi bitsin ama bu iyileşsin dedim. İşte geliyoruz böyle, e, kıymetli fizyoterapist değerli hocamız Semih Bey sağ olsun ilgileniyor.
Semih Hoca.
E, aynı zamanda doktorumuz da Onur Bey'di. Teşekkür ediyorum her ikisine de. Daha önce de, e, fizyoterapistimiz Tarık Bey değil mi?
Taner.
Taner Bey'di. Daha önceki işte Taner Bey'e de teşekkür ediyoruz. İnşallah yakın zamanda bu kolumun kas kalınlaşması probleminden iyileşeceğiz ve yine canavar gibi olacağız. Sizleri seviyoruz. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, vücudunuzdan sıhhat, cebinizden de dolarcıklar, eurocuklar
Sterlincikler eksik olmasın diyoruz.
eksik olmasın diyoruz. Hoşça kalın. Cillop T V'den ayrılmayın. Sizleri seviyoruz. Alex Emi Ümit Yücel'i izlemeye devam edin diyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz.